Evet, bugünlük de sonucumuz bu kadardı arkadaşlar. 3 parça altın var. Yine güzel parçalar. Hayalle yaşayanlar var. O sadece bir hayal. Yani günde o kadar bulmanız. Arkadaşlar herkese merhaba. Videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir altın araması yapacağız. Bir altın çalışması yapacağız. İnsanlar zannediyor ki ben günde 10 gram bulurum, 20 gram bulurum. Ondan sonra böyle 1 kilo bulmak isteyenler de var. O hayalle yaşayanlar var. O sadece bir hayal. Yani günde o kadar bulmanız neredeyse imkansız. En fazla günde 1 gram, 2 gram. Böyle yeriniz güzel olursa 3-5 gram altın bulursunuz. Daha fazlası amatör bir şekilde çok zor, çok zor çıkar. Hadi biz altın aramamıza geçelim. Çalışmamıza geçelim. Hayal kurmayalım yani. Şöyle bir 10 gramın hayalini kurmayın amatör bir şekilde. En fazla güzel bir yeriniz olursa 3-5 gram. O da en fazla. Benim tahminime göre, benim düşünceme göre. Videomuza geçelim. Şöyle şuradan bir önceki videolarda görmüşseniz şurada baya güzel nabit parçalar çıkıyordu. Büyük nabit parçalar çıkıyordu. Şurayı baya bir kazmıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şurada bir 2 ton 3 ton toprak almıştım. Yani burası yağmur çökmüş, düzelmiş biraz. Çökertmiş de biraz toprağı. Burada tekrar bir çalışma yapacağız. Bakalım büyük parçalar yakalarız inşallah. Biraz kazacağım. Şuradan devam edeceğim. Çalı kısmının dibinden. Buradan da biraz altın almaya çalışacağım arkadaşlar. Ve ıs kısımdaki toprağı biraz atacağım arkadaşlar. Biraz dibe inmeye çalışacağım. Dipte daha güzel altın çıkar.
Şimdi burayı biraz daha açtım. Biraz dip kısımdan toprak alacağım. Burada dip kısımda altın daha fazla çıkıyor. İşte olabildiğince dibe inmeye çalışıyoruz. Şöyle panı şu kadar doldursanız yeterli olacaktır. Hem çalkalaması hem yıkaması daha kolay olacak. Panımızda demir tozu bol. Panımızda sadece şöyle küçük iki tane zerre halinde altın çıktı arkadaşlar. Biz tekrar panlamaya başlayacağız. Panlamaya devam edeceğiz. Zaten sonucu sizinle paylaşacağız. Evet, bu panımızda çok güzel bir parçamız var. Sadece tek parça. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bunu alalım. Size göstereyim. Çok güzel bir parça. Ama pul şeklinde. Bu yuvarlak olsaydı daha ağır olurdu. Pul şeklinde çıkmış bu. Şöyle.
Genelde buranın nabitleri yuvarlak oluyor. Bu pul şeklinde çıktı arkadaşlar. Yani böyle bazen 15-20 pan yaptığında bir tane şöyle parça denk geliyor. Şöyle bir parça emin olun 1000 tane zerreden daha fazla. Şöyle yine şurada yine zerreler var. Bir 4-5 tane zerrecik var burada. Bir de bu panda şu parça. Yani şöyle bir parça 1000 tane zerreden daha ağır oluyordur. Böyle bir parça çıkması 1000 tane zerre çıkmasından daha iyidir. Tekrar panlamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten büyük parçalar çıktı mı onu size göstereceğiz. Şöyle bu panımızda da 3 parçamız var. 3 parça altın var. Yine güzel parçalar. Şöyle 3 tane güzel parça var. Bu diğer panda 2 parça çıkmıştı. Şu bundan önceki panlardan kalma. Bu da bu panda çıktı. Zaten ben doldururken hiç altını boşaltmıyorum. Genelde 5-6 pan yapıyorum. Ondan sonra boşaltıyorum. Şöyle zerreler suda yüzebiliyor ama şöyle dokunduğunuzda hemen çöküyor. Dibe çöküyor arkadaşlar. Burada biraz pul altın çıkıyor. Pul şeklinde. Şöyle. Şöyle yuvarlaklar çıksa daha iyi. Şu yuvarlak daha küçük ama büyük ihtimal şu pul altından daha ağır gelecektir. Bu ikisi bir panda. Bu da bu panda çıktı arkadaşlar. İşte böyle şöyle şuradan bu nabitler çıkabiliyor. Biraz daha panlama yapacağız. Böyle güzel parçalar çıkıyor buradan. Biraz daha panlama yapacağız. Zaten bir 15-20 parça falan yakalarız büyük ihtimal böyle giderse. Panlama yapacağız zaten arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi hep aynı şeyler. Onu çok göstermeye gerek yok. Panlama bittikten sonra, çalışmayı bitirdikten sonra sonucu terazi ile sizinle paylaşacağız.
Şöyle burada önemli olan plaserin dip kısmına ulaşabilmek. Genelde büyük parçalar plaserin dip kısmında oluşuyor. Bize plaserin dip kısmına ulaşmaya çalışıyoruz. Tekrar biraz daha pan alacağız. Bir 30 pan falan daha yaparız zaten. Olan sonucu da sizinle paylaşırız arkadaşlar. Panlamaya yapmaya başlayayım. Biraz daha bir 30 pan daha alayım oradan zaten. Çıkan sonucu da hep beraber terazide görürüz. Evet, şöyle bir tartım işlemimizi yapalım. Bakalım bugün ne kadar altın toplamışız. Bugün şöyle çok güzel bir parça vardı. Bayağı büyük bir parça vardı. Şöyle hatta ben şunu size göstermek için şöyle bir elime alayım. Şöyle netleşsin diye altını böyle eldivenle çekeyim daha net görünür diye. İki parçamız var. Onları ayırdım. Şu şekilde. Bayağı ağır. Şöyle.
Tam nabit diyebileceğimiz parçalar. Özellikle şu. Yuvarlak olduğu için bu bayağı ağır. Şu anda elimde ağırlığını hissedebiliyorum. Şöyle ses geliyordur size. Sadece şu iki parçayı ölçmek istedim. Şu iki parça. Bakalım kaç gram atacak. Evet. 31 gram. Yani pardon. 0.29. Şu şöyle ikisi 0.55 miligram. Şöyle şunları da alalım. Evet, bugün sonuç çok güzel. Şuradan da zerreleri de bıraktık mı günümüzün net sonucu. Şöyle biraz hava akışını kessem 1.89. Evet, güzel bir sonuç. Yani şu iki parçamız zaten hemen hemen yarım grama yakındı. Şunlar da onlarla beraber, küçük parçalarla beraber 1.87 88. O biraz milim oynayabiliyor. Yani net şu şekilde. Evet, bugünlük de sonucumuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah daha güzel çalışmalarla, daha güzel sonuçlarla karşınızda olacağız. Kendinize iyi bakın. Herkese bol sarılar diliyorum.